Mercimek bütün bakliyatta olduğu gibi mercimeği şok haşlamadan geçireceğiz. Yani blanşi yapacağız. Mercimek, soğuk su, üzerine bir parmak geçene kadar soğuk su. Bir taşım kaynayacak. Mercimek kaynamaya başladı ve süzüyorum. Mercimeği pişirme, e, soğan yemeklik doğranmış, havuç ince ince gelişigüzel doğranmış. Önemli değil nasıl doğrandığı. Yağ, sıvı yağ, soğan biraz kavruldu. Soğan biraz kavruldu. İçerisine havuç ve kırmızı mercimek, blanşe edilmiş kırmızı mercimeği koyuyorum. Ve soğuk suyu içerisine döküyorum. Kapağını kapatıyorum. E, kaynamaya alıyorum. Kaynar kaynamaz altını kısıyorum. Yavaş yavaş pişiyor. E, mercimek pişerken ben hemen meyanemi yapacağım. Tereyağı, un. Meyane kavruldu, pembeleşti. Şimdi bu meyaneyi ben e, tavanın altını soğuk suya değdirerek pişmesini durduracağım. Tamam, şu anda artık yanma riski yok. Ve bekleteceğim, soğutacağım. Çorba pişti. Şimdi ezeceğiz. Ezdim şimdi meyaneyi. Bak, soğuk meyane. Bu sıcak, bu soğuk. Ve karıştırıyorum.
Topak olmaması için iyice karıştırıyorum. Çorba pişti. Kıvamı güzel. Tuz, istenilen kadar biber, karabiber ve süzüyorum.